İyi günler arkadaşlar. Bir haftalık tatilde köye geldik. Kalan sebze, biberlerimiz, onlara bir bakalım dedik. Şöyle gördüğünüz gibi de artık çok büyütmese de biberlerimiz var üzerinde. Biraz da kara lahana toplayalım diyorum. Şöyle baktığımız zaman biraz biraz büyümüş olanlar var. Mısır alafları toplanmış duruyor. Hayvanlara verecekler. Biraz da kara lahana toplayalım. Şöyle maydanoz falan toplamıştım. Şöyle iç taraflarından daha güzel oluyor. Evet, fasulyeler artık ömrünü tamamlamış. Bunlar da salatalık tohumları. Bunlar da kabak. Biraz da nane alalım. Biraz da manzara izleyelim.
Senin şeyin nerede ya? Onu alsak daha bu. Sapı var mı? Sağlam mı?
Evet, görüyorsunuz manzara çok güzel. Artık yapraklar yavaş yavaş dökülmüş. Geri kalan
Abi kürünleri alayım da yakayım
hava da çok güzel.
Ne oldu?
Evet. Burada da kivi dikmiştim. Bir de ona bakalım. Bu da ikiz erik diyorlar. İkiz eriğimiz. Şurada incir artık bitmiş. Sonu. Görüyorsunuz. Bu da kivi ağacımız. Bunu da yeni geçen sene dikmiştik. Bu da bayağı büyüdü. Evet, şurada da elma ağacı var. Gördüğünüz gibi. Aşağısı da fındık bahçeleri. Hava çok güzel bugün. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.